Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamızı şöyle göstermek istiyorum. Uzunca bir parça örüyoruz. Bakın kapak bölümü, duvar kısmı, taban bölümü ve arka kısmı komple uzun halinde bir parça örüyoruz. Daha sonrasında bunu ikiye katlıyoruz şu şekilde ve kapak bölümünü şöyle ayırıyoruz. Yan kenarları örüp birleştiriyoruz. Şöyle detaylıca göstermek istiyorum. Ve en son çantamın ağız kısmını çıt çıtımı ve iç kısmına da astarımı diktikten sonra tamamlıyoruz. Şöyle detaylıca göstermek istiyorum. Askı kısmında ben bu şekilde hazır bir askı kullandım. Siz dilerseniz burada e, kendi ipinden de bir askı örebilirsiniz. Rafya ip ve deri görünümlü e, penye ipten kullandım. Şöyle iplerimi göstermek istiyorum. Bir yumak ipim vardı. Bu şekilde rafya ipimden arttı. Yine aynı şekilde bu ipimden de bir yumak vardı ve bu şekilde ipim artmış oldu. Bu ipimin etiket bilgilerinden bahsetmek istiyorum gram olarak. Bakın şöyle baktığımızda yüz yirmi yüz otuz gram elli metre olarak belirtilmiş. Bu ipim de iki yüz elli gramdı. Bakın bu şekilde artmış oldu bile. Yani birer yumak alsanız bu çanta boyutu için yeterli gelecektir. İç kısmına astarlama yaptım dediğim gibi siz dilerseniz yapmaya da bilirsiniz. Çantanın formunda astarımızı kesip kendi arasında kumaşlarımızı birleştirip en son çantanın iç kısmına yerleştirip bakın şöyle incecik bir dikiş atarak burada çantamı sabitledim. Gayet güzel oldu. Günlük kullanım ya da gece çantası olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle ölçülerden bahsetmek istiyorum. Bitmiş halini. Bakın şöyle bir yerleştireyim. Bakın şöyle yan kenarları dahil otuz santim. Şöyle boy olarak baktığımızda da yirmi santim uzunluğunda bir boyu var. Ölçülerde farklılıklar yapabilirsiniz. Ben ilk başta verdiğim sayıya değil, yazı olarak belirttiğim sayıya dikkat ederseniz daha doğru sonucu elde edersiniz. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde rafya ip ve bu şekilde deri görünümlü penye ipten kullanacağım. İplerime uygun olarak da üç buçuk milimli tığımı kullanacağım. İlk olarak rafya ipimizi örmek ile başlıyoruz. Çantamıza bir bütün halinde öreceğimiz için ben burada toplam olarak zincirimi çektim. yetmiş yedi tane zincirimizi çekiyoruz. Eğer benimle aynı ölçülerde yapmak istiyorsanız yetmiş yedi tane zincirimizi çektikten sonra burada hemen tığımı ipimi doluyorum. Yandaki bakın bir iki tane zincirimi atladım. Üçüncü zincirin içerisine battım.
Bakın şöyle batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda üç tane ipim var. Tek seferde çıkarak çakma sık iğnemizi örüyoruz. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Tek seferde çıkarak çakma sık iğne ya da yarım trabzan dediğimiz trabzandan örüyoruz. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Tığımda üç tane ipim var. Tek seferde çıkarak çakma sık iğnemi ördüm. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Tek seferde çıkıyorum. Bakın bu şekilde olacak. Şimdi zincirimizi sıra sonuna gelene kadar bu şekilde çakma sık iğne ile dolduruyoruz. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bir sıra çakma sık iğnelerimi ördüm. Şimdi devam ediyorum. Bakın örgümü sıra sonuna kadar geldikten sonra bir, iki tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Yine bu zincir çektiğim noktanın dibine değil, yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane çakma sık iğne. Tığım üstü ipimi doladım, yanına geçtim. Bir tane çakma sık iğne. Tığım üstü ipimi doladım, yandakinin tepesine batıyorum. Bir tane çakma sık iğne. Tığım üstü ipimi doladım, yanına geçtim. Bir tane çakma sık iğne. Tığım üstü ipimi doladım, yanına geçiyorum. Bir tane çakma sık iğnemi örüyorum. Şimdi aynı şekilde her birinin tepesine yine birer defa batıp tekli trabzanımızı örüyoruz. Sıra sonuna gelene kadar. Sıra sonuna gelince yine iki tane zincirimizi çekip örgümüzü çevireceğiz. Bu rafya iple olan bölümü istediğiniz kalınlığa gelene kadar bu bölümü örüyoruz. Daha sonrasında diğer ipimize geçeceğiz. Bunu öreceğiz. Bunu da ördükten sonra yine rafya ipimize geçip belirli bir bölüm yine rafya ipimizle öreceğiz. Oldukça basit bakın. Her birinin tepesine tekli trabzanlar halinde örüyoruz. Farklı bir şey yapmıyoruz. Şimdi istediğim boya gelene kadar burayı biraz öreyim. Yine size sıra sayısı ve santim ölçüsü olarak veririm. Gösterdiğim şekilde çantamı istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Burada toplam olarak bakın şuradan saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra ördüm. Santim ölçüsü olarak da vermek istiyorum. Bakın şöyle baktığımızda sekiz buçuk santim uzunluğunda örmüş oldum. Şimdi burada artık bu rafya ipimi keseceğim. Bakın. İpimi burada kestikten sonra şöyle çeviriyorum. Burada diğer ipimi alıyorum. İpimi parmağıma doladım. Bakın burada bir tane zincirimi çektim. Hemen bu bitirdiğim noktanın tepesine ipimi bir sabitliyorum. Şu kısa kalan ipi de aradan yürüteceğim. İpim kalın olduğu için bir tane zincirimi çekiyorum. Bu sabitlediğim sık iğneyi de bir zincir olarak kabul ediyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Hemen yanına geçiyorum. Bir tane çakma sık iğnemi yine örüyorum.
Tığım üstüne ipimi doladım, yanına geçiyorum. Burada ipim kalın, tığım ince olduğu için örerken biraz zorlanacağım ama bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Tığım üstüne ipimi doladım, yanına geçtim. Tek seferde çıkıyorum. Çakma sık iğnemi ördüm. Tığım üstüne ipimi doladım, yanına geçtim. Tepesine battım. Bir tane çakma sık iğnemi örüyorum. Yine aynı şekilde devam edeceğim sıra sonuna gelene kadar. Burayı da istediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. En son kaç sıra ördüm fikir olması açısından söylerim. Bakın bu şekilde örüyoruz. Tığım üstü ipimi doladım, yanına geçtim. Tek seferde çıkıyorum. Tığım üstü ipimi doladım, yanındaki çakma sık iğnenin tepesine batıp bir tane çakma sık iğnemi örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bir sıra bu ipimle de çakma sık iğnelerimi ördüm. Sıra sonuna geldikten sonra yine iki tane zincirimizi çekip örgümüzü çeviriyoruz. Çevirdikten sonra hemen bakın yine aynı şekilde tığımın üst ipimi doladım. Bu zincir çektiğim noktanın dibi burası, buraya değil. Yanındaki sık iğnenin tepesine yine çakma sık iğnemi örüyorum. Tığım üst ipimi doladım, yanına geçtim. Bir tane çakma sık iğne. Tığım üst ipimi doladım, yanına geçtim. Yine bir tane çakma sık iğnemi ördüm. Tığımın üstüne ipimi doladım, yanına geçtim. Bir tane çakma sık iğnemi yine aynı şekilde örüyorum. Tığım üstüne ipimi doladım, yanına geçtim. Yandakinin tepesine tek seferde bakın topladım. Çakma sık iğnemi ördüm. Tığımın üstüne ipimi aldım. Yandakinin tepesine batıp ipimi çekiyorum. Tığımda üç tane ipim var. Tek seferde toplayıp yine çakma sık iğnemi örüyorum. Şimdi dediğim gibi bu aradaki rengi istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Ben iki ya da üç sıra yapacağım dediğim gibi. En son kaç santim uzunluğunda ördüm fikir olması açısından söylüyor olacağım. Gösterdiğim şekilde istediğim kalınlığa gelene kadar örüp tamamladım. Burada yine şöyle sıra sayısı olarak vermek istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört sıra ördüm. Benim için yeterli. Yine buranın da santim ölçüsünden bahsedeyim. Zaten ipimiz küçük olduğu için bu kullanmış olduğumuz ip yeterli gelecektir. Bakın şöyle baktığımızda beş buçuk santim uzunluğunda bir bölüm örmüş oldum. Şimdi burada bir tane zincirimi çektim. Şöyle ipimi artık kesiyorum. Şuradan. İpimi kestikten sonra şimdi rafya ipimi alıyorum. Burada kaç sıra ördüyseniz rafya ipinizle, ben yedi sıra ördüm. Şimdi aynı şekilde yedi sıra rafya ipimle diğer tarafı öreceğim. İpimi parmağıma doladım, bir tane zincirimi çektim. Tam şu kenar noktasına, tepe noktasına batıp ipimi şöyle sabitliyorum.
Bakın ipi sabitledikten sonra bir tane zincirimi çektim. Yine sık iğneyi de bir tane zincir olarak kabul ediyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki çakma sık iğnenin tepesine batıp bir tane çakma sık iğne ördüm. İlerlerken bu kısa kalan iplerimi de içeriden yürütüyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Yanına geçtim. Yine bir tane çakma sık iğnemi örüyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Yanına geçtim. Çakma sık iğnemi ördüm. Yanına geçtim. Çakma sık iğnemi ördüm. Tığım üstü ipimi doladım. Yanında geçtim. Yandakinin tepesine batıp bir tane çakma sık iğnemi ördüm. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki çakma sık iğnenin tepesine batıp tek seferde çıkarak yine çakma sık iğnemi ördüm. Bakın farklı bir şey yapmıyoruz. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Ta ki burayı da yedi sıra boyunca örüp tamamlayana kadar. Çantayı gösterdiğim şekilde diğer tarafını da ördüm. Bakın çantamızı kullanırken şu şekilde kullanacağız. Bakın şöyle katlayacağız. Yan kenarlarını öreceğiz. Bakın burası da şöyle kapak boyu olacak. Bu şekilde kullanacağız. O yüzden çantayı tamamlamadan önce şu kenar noktalarını da bu aşamada örmek istiyorum. Kenarları da ördükten sonra ütülemesini yaparız. Şimdi bakın son sıramı ördüm. Burayı da yine yedi sıra ördüm. Burayla eşit bir şekilde ördükten sonra bakın son yine çakma sık iğnemi ördüm. Bir tane zincirimi çektim. Hemen bakın şu kısa kenarı örmeye başlıyorum. Sık iğne halinde normal sık iğne yapacağız. Hemen yandaki noktaya batıyorum. Bir sık iğne, yanına geçtim, bir tane sık iğnemi ördüm. Hemen yandaki noktaya batıyorum. Bir tane sık iğne, yanına geçtim, bir sık iğne. Yanına geçiyorum, bir sık iğne örüyorum. Şu noktaya batıyorum, bir tane sık iğne örüyorum. Bakın burada yan tarafına baktığımızda şöyle geniş bir çakma sık iğne olduğu için buralara ikişer batıyoruz. Şu noktalara da birer tane batıyoruz. Zaten kendini belli ediyor. Kendi elinizin ayarına göre de ayarlamalar yapabilirsiniz. Hemen bir sık iğnemi ördüm. Yanına geçtim, bir sık iğne. Yanına geçtim, bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Bir sıra dümdüz sık iğnemizi tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bir sıra sık iğnemi ördüm. Köşe noktasına da bir tane battım. Şimdi uzun kenara dönüyoruz. Bakın ilk başta çekmiş olduğumuz zincirin olduğu yerdeyim. Şimdi kenar noktasına bir tane sık iğnemi yaptıktan sonra yanına geçtim, bir tane sık iğne. Yanına geçiyorum, bir sık iğne. Yanına geçtim, bir sık iğne. Bakın şuralara batıyoruz. Zaten kendini belli ediyor.
Bir tane sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne. Dediğim gibi burası ilk başta çekmiş olduğumuz zincirin olduğu yer. O yüzden buraya kolaylıkla sık iğne ile dolduracağız. Şimdi çantamın etrafı boyunca bakın şu noktadan başladık. Bir sıra sık iğnemi ördüm. Döndüm geldim, uzun kenarı örüyorum. Bir sıra sık iğne. Köşe noktasına geldim. Burayı da yine komple bir sıra sık iğneyi örüp tekrardan uzun büyük kenara geliyoruz. Buraya da yine bir sıra dümdüz sık iğnemizi öreceğiz. Bakın burası çakma sık iğnelerin olduğu yer. Burayı da yine bir sıra örüp başladığımız noktaya kadar gelelim. Bakın farklı bir şey yok. Etrafını sık iğne ile dolduruyoruz. Şimdi etrafını gösterdiğim şekilde bir sıra sık iğnemi geçip başladığım noktaya kadar geldim. Burada artık bakın ilk yaptığımız sık iğnenin şu tepe noktasına batıyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yaptım ve bir tane de zincirimi çektim. Şimdi burada yan kenarını dikerken kullanabilmek için şöyle ipimi yeteri uzunlukta kesiyorum. Son ilmeğimi bu ayırmış olduğum ipten çıkartıyorum. Şimdi çantamızı komple bir ütülemesini yapacağım ben bu aşamada, birleştirme yapmadan önce. Sadece bu rafya iple ördüğüm bölgeyi ütülemesini yapacağım. Bu deri ipimi ütülemesini yapmayacağım. Ne olur ne olmaz diye. Eğer burada çok bozukluk hissediyorsanız üstüne bir ince bir havlu örtüp o şekilde de ütülemesini yapabilirsiniz. Ama ben sadece şöyle daha düzgün durabilmesi için şu rafya iple olan yerleri ütüleyip geliyorum. Çantamın ütülemesini de yapıp tamamladım. Şimdi çantamızı kenara alacağız ve yan kenar bölümlerini e, örmeye başlayacağız. Bakın şöyle çantamızı ikiye katladığımızda yan kenar parçalarını istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Kalınlığını istediğiniz kalınlıkta ayarlayabilirsiniz. E, şöyle ikiye katlayacağız ve şu noktaya parça öreceğiz. Bakın şu kenar bölümüne parçamızı öreceğiz. Şimdi birlikte başlayalım. Rafya ipimi parmağıma doladıktan sonra zincir çekerek başlıyoruz. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. yedi zincir benim için yeterli. Zincirimizi çektikten sonra bak son zincirimi tutuyorum. Ekstra olarak bir tane zincirimi çektim ve tığımın üstüne ipimi doladım. Hemen tuttuğum zincire geriye dönüp batıyorum. İpimi çektim. Bakın yine tığımda üç tane ipim var. Tek seferde çıkarak yine yarım trabzanımızı örüyoruz. Tığımın üstüne ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Tek seferde çıkıyorum. Yarım trabzanımı örüyorum. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tek seferde çıktım. Yarım trabzanımı ördüm. Yandaki zincirin içerisine battım.
Yarım trabzanımı ördüm ve bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Her bir zincirimize birer defa batıyoruz ve yarım trabzanlarımızı bu şekilde örüyoruz. Son zincirimin içerisine de battım ve yarım trabzanımı ördüm. Dediğim gibi bu kalınlığı daha uzun da örebilirsiniz. Sıra sonuna geldiğimizde yine iki tane zincirimizi çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığım ipimi doladım. Hemen zincir çektiğim noktanın dibine değil, yanındaki çakma sık iğnenin tepesine batıp tığımdaki üç ipimi aynı anda çıkıyorum. Tığım üst ipimi doladım. Yandakinin tepesine batıp tek seferde çıktım. Tığım üst ipimi doladım. Yanına geçtim. Tek seferde çıkıyorum bakın. Şimdi buranın kalınlığını istediğiniz uzunluğa gelene kadar ayarlayabilirsiniz. Her bir bakın çakma sık iğnemin tepesine yine çakma sık iğnemi ördüm. Bir, iki tane zincirimi çektim, örgümü çevirdim. Zincir çektiğim noktanın dibine değil, yanındaki çakma sık iğnenin tepesine batıp tek seferde yine çakma sık iğnemi örüyorum. Her birinin tepesine birer defa batıp bakın bu şekilde çakma sık iğnelerimizi örüyoruz. Şimdi son zincirin de tepesine batıyorum. Yine çakma sık iğnemi ördüm. Sıra sonunda bir, iki tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi dediğim gibi buranın boyunu istediğiniz uzunluğa gelene kadar ayarlayabilirsiniz. Şöyle çantamızı ikiye katladığımızda bakın burası şurayı kapatacak şekilde olması yeterli. Şimdi şuraya kadar örüp parçamı tamamlıyorum. Gösterdiğim şekilde yan parçayı da istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Toplam olarak on sıra ördüm ben. Benim için yeterli. Buranın da santim ölçüsünden bahsetmek istiyorum. Bakın boy olarak on üç santim. Şöyle iç derinlik olarak baktığımızda dört santim. Şimdi bunun da etrafından birer tane kenar noktalarına batarak sık iğnemizi örelim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hemen yine sıra sonunda bir tane zincirimi çektim. Yan noktasına döndüm. Bir sık iğne, yanına geçiyorum. Bir sık iğne, hemen yanına battım. Bir tane sık iğnemi ördüm. Yanına geçtik, bir sık iğne, yanına geçiyorum, bir tane sık iğnemi örüyorum. Yine büyük parçamızda yani çantamızda ördüğümüz gibi her bir noktalara birer defa batarak bakın etrafından sık iğnemizi öreceğiz. Sıra sonuna geldikten sonra tekrar buradan dönüp tekrar yukarıya doğru çıkıp ağız kısmında yine birer tane batarak her birine sık iğnemizi örelim. Etrafını sık iğne ile bu şekilde dolduralım. Başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. Bir sıra sık iğnemi ördüm. İlk yaptığım şu sık iğnenin tepesine batıp şöyle ipimi kaydırıp bir tane de zincirimi çekiyorum. Yine yeteri uzunlukta ipimizi keselim burada dikiş yapabilmek için.
Şu kadar yeterli gelecektir. Son ilmeğimi de çıkartıyorum. Şimdi bu parçanın aynısından bir tane daha örüyoruz. Diğer parçayı da örelim. Bu parçalarımızı da çantamıza birleştirmeden önce ütülemesini yapıp tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde aynı parçadan bir tane daha ördüm. Bunu da yine kenarlarını sık iğne ile geçtim ve arkalarından ütülemesini yaparak bu parçaları da tamamlamış oldum. Şimdi burada ayırmış olduğum ipime yün iğnesini yerleştirdim ve çantamı alıyorum. Bakın çantamı dediğim gibi şöyle katlıyorum. Burası çantanın ağız kısmı. Burası kapak bölümü olacak. Bakın istediğiniz tarafı yapabilirsiniz. Şimdi şu parçamı alıyorum. Bakın şuradan şöyle birleştireceğim için yer belirleyicilerimi alıyorum. Dikiş yaparken kolaylık olması adına, kaymaması adına bakın şöyle bunları şöyle bir birleştirmesini yapıyorum. Şöyle birkaç yerinden yer belirleyici ile birleştireceğim. Şuradan da alalım. Siz de bu şekilde yaparsanız yan kenarları e, gayet güzel bir şekilde birleştirmesini tamamlayabilirsiniz. Şimdi şu tabandan da bakın şurayı tabanla birleştireceğiz. Buradan da şöyle tutturmak istiyorum. Bakın burayı da şöyle tutturuyorum. Şöyle çeviriyorum. Bakın arka kısmından da şöyle bir ilmek aldım. Bir ilmek de şuradan batırıyorum. Birleştiriyorum. Bakın bu şekilde tamamladım. Şimdi diğer tarafı da yine aynı şekilde sabitleyip dikişini yapacağım. Şimdi buranın e, dikişini göstereyim. Diğer taraf zaten aynı şekilde olacak. İpim karşı tarafta, bakın burada hemen karşılık noktasına şöyle sadece arka ilmek dallarına batıyorum. Birleştiriyorum. Şimdi bir ilmek buradan alıyorum. Bir ilmek karşılık noktasındaki sık iğnenin arka ilmek dalına batıyorum. Ve bu şekilde birleştiriyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp birleştiriyorum. İlerledikçe şu yer belirleyicilerini çıkartıyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp birleştiriyorum. Bakın şöyle iki ilmek değil de sadece arka ilmek dallarından batarak birleştirmelerimi yapacağım.
Bakın bu şekilde birleştireceğim. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum. Birleştiriyorum. Gösterdiğim şekilde şimdi burayı komple birleştirip tamamlayacağım. Bakın farklı bir şey yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi kendimizden karşı olacak şekilde alıp gelen bütün ilmeklerin sadece arka ilmek dallarına batarak bakın bu şekilde birleştirip çantamızın yan kenarlarını da tamamlıyoruz. Gösterdiğim şekilde yan kenarlarını da dikip tamamladım. Şimdi çantamızın astarlamasına geçmeden önce ağız kısmının çıt çıtını dikmek istiyorum. Bakın şöyle kendinden dikiş yuvaları bulunan çıt çıtımı şuraya yerleştireceğim. Diğer tarafını da buraya yerleştireceğim ve bu şekilde çıt çıtımı tamamlamış olacağım. Şimdi bunun bir tanesini göstereyim dikişini. Çıt çıtımı dikerken şöyle hayalet ip dediğimiz iplerden kullanacağım. İpimi iğneme yerleştirdim. Şimdi burada şöyle kapağımı kapatmak istediğim ilk olarak yeri belirliyorum. Bakın şöyle belirliyorum. Tam şu noktaya çıt çıtımı tutuyorum. İlk olarak ipimi şöyle çantama bir sabitliyorum. Daha sonrasında ilk yuvadan ipimi yerleştiriyorum. Tekrardan çantaya batıyorum. Tekrardan yuvadan çıkıyorum. Bakın bu şekilde tekrardan çantaya batıyorum. Tekrardan yuvadan çıkıyorum. Bu şekilde yuvadan çıktım. Kaç tur dikeceğim bu şekilde. Daha sonrasında aşağıdaki yuvaya geçeceğim. O diğer kenarı dikip çıt çıtı o şekilde devam ettireceğim. Şimdi birkaç tane daha şuraya iyice batayım. Şimdi ipimi arkadan şöyle yürütüyorum. Aşağıdan çıkıyorum. Şu alt kenardan denk gelen çanta hizasına battım. Daha sonrasında yuvaya batıyorum. Yuvadan çıktım. Bunu buraya sabitliyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Bakın bunda farklı bir şey yok. Yine burayı sabitledikten sonra arkadan ipi yürütüp burayı sabitleyeceğim. Burayı birkaç tur gittikten sonra yukarıya çıkacağım. Burayı yine biraz sabitledikten sonra ipi sabitleyip koparacağım, keseceğim. Daha sonrasında diğer tarafında yine aynı denk gelen hizada gösterdiğim şekilde diğer yuvalardan dikip bu çıt çıtı da buraya sabitleyeceğim. Bakın bu şekilde tamamlamış olacağım. Gösterdiğim şekilde çıt çıt bölümünü de tamamladım. Bakın bu şekilde çantayı tamamlamış oldum. Çantamın iç kısmını astarlama yapacağım ben. Siz de dilerseniz yapabilir ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Astarsız da kullanışlı olacaktır. Astarı şu şekilde yaptım. Bakın çantamın yan kenarları olduğu için iki tane şöyle yan kenar iki parça kestim.
Çantamın büyük parçası astarı için de şöyle kumaşımı ikiye katladım. Çantamı şöyle etrafından e, dikiş payları vererek kestim. Bakın şöyle göstereyim. Ağız kısmını fazla kestim. E, çünkü orayı da iç kısmını kıvırıp dikiş makinesine dikeceğim için burada fazlalık bırakıyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Burayı çok detaylı anlatmayacağım. Zaten basit bir şekilde şöyle göstereceğim. Dikiş makinesinde yine şu parçalarımı nasıl çantamızı elimizle diktiysek aynı mantıkla şu kumaşlarımı şöyle dikeceğim. Daha sonrasında şu ağız kısmını şöyle kıvırıp diğer tarafı da kıvıracağım. Burayı incecik bir dikiş makinesinde dikişini yapacağım. Daha sonrasında çantamın iç kısmına yerleştirip çantama yine hayalet ipimle kenarlarından incecik dikiş yaparak sabitleyeceğim. Bunları birbirine dikip e, sabitlediğimi düşünelim. Bakın şöyle astarımı yerleştireceğim. Şöyle dikmiş olduğum, şurada dikiş makinesine diktiğim ince çizgi düşünelim. Şuradan şöyle dikerek çantayı tamamlayacağım. Dediğim gibi astarlama yapmaya da bilirsiniz. Bu aşamada astarınızı yapacaksanız eğer şu çanta aparatlarının yerlerinin olduğu yeri boş bırakmanız gerekiyor. Ben ona göre ayarlayacağım. Bakın aparatımı da şöyle çanta askımın uç kısımlarına şöyle kancalı aparatımı yerleştirdim. Bunu da çantamın kenarlarından şöyle sabitliyorum. Çantamın askısını ben altmış altmış beş santim uzunluğunda ayarladım. Siz de dilediğiniz uzunlukta tuhafiyeden kestirip askınızı bu şekilde çantanıza sabitleyerek kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde gayet güzel olacaktır. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.